Abi merhaba. İmamoğlu mu Hakan Fidan mı? Var mı bir adayım?
Hakan Fidan mı? O nereden çıktı ya?
Niye abi?
Tabii ki İmamoğlu ya. En yakın o Erdoğan'a. Başka yakın olan kimse yok.
Ya oy olarak mı yakın diyorsun?
Yok, şey olarak yani fare olarak en yakını o.
Ne olarak? Hı hı.
Başka kimse kalmadı. Yok zaten. O var elimizde. Başka kimse yok.
Abi merhaba. İmamoğlu mu Hakan Fidan var mı adayım? Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Hakan Fidan mı? Var mı bir adayınız?
Recep Tayyip Erdoğan.
Hakan Fidan'ı aday gösterse Erdoğan oy verirse.
Olabilir. Olabilir.
Teşekkür ederim. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Hakan Fidan mı? Var mı bir adayınız?
Yorum yok, yorumsuzum. Ha gitseler de kurtulsak.
Kim? Hangisi? Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayım? İmamoğlu mu Hakan Fidan mı? Var mı adayım?
İşim olmaz onlarla, boş ver. Türkiye öyle bir durumda değil.
Abi merhaba. İmamoğlu mu Hakan Fidan mı? Var mı bir adayımız seçim olursa?
Vallahi ikisi de aynıdır, hepsi.
Ne? İkisi de aynı.
İkisi de aynı ama ne olacak?
Biri CHP'den, biri AK Parti'den abi.
E onu biliyorum abi ya. Biz bu hata AK Parti'ye verdik de. Ne oldu?
Hı hı. Ne yapmayı düşünüyorsun?
Vallahi öyle bağımsız kalacağız herhalde.
Oy kullanmayacağım mı?
Vallahi kullanacağız da ama kime vereceğiz bilmiyoruz ki.
Kararsız diyor.
Kararsız abi ya.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Abi merhaba. İmamoğlu mu Hakan Fidan mı? Kim oy verirse?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek? Sağ olun. Merhaba. İmamoğlu mu Hakan Fidan var mı bir adayım genç olarak?
Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Size sağ olun. Hanımefendi merhaba, size soralım çok kısa. Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Hakan Fidan mı diye soruyoruz. Var mı adayım? Hanımefendi var mı adayım? Ailesi bunun işinden çocuk. Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Hakan Fidan mı? Var mı bir adayımız seçim olursa?
Sizce?
Tahmin edemiyoruz. Soruyoruz. Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Hakan Fidan mı? Hanımefendi merhaba. Size soralım çok kısa.
Давай мы с тобой все-таки попробуем.
O yabancı. Abi merhaba. Ablam merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Hakan Fidan mı? Var mı adayım? Abi?
Yok sağ
Yok mu? Var mı bir adayım? Yok. Ablam merhaba. Sana soralım çok kısa.
Yapacak bir şey yok. Memleketin gidişatı kötü. Hani bu kadar daha nereye kadar gider Allah bilir.
Adayımızı bir daha söylersek kamera kapağında açalım.
İmamoğlu abi. Başka şey yok.
Merhaba. İmamoğlu mu Hakan Fidan mı abi? İmamoğlu mu Hakan Fidan mı?
Kim?
Ekrem İmamoğlu mu Hakan Fidan mı? Kim oy verir? Seçim olur.
Hanımefendi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Hakan Fidan mı diye soruyoruz.
Hakan Fidan.
Merhaba, size soralım çok kısa. Size sağ olun. Hanımefendi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Hakan Fidan mı? Var mı adayım?
Tabii ki var.
Kimdir? Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Hakan Fidan mı? Var mı adayım?
Valla ben siyasete girmiyorum yani.
Oy kullanmıyor muyum?
Siyaset benim dışımda. Bundan sonra gitmiyorum ben sandığa mandığa.
Öyle mi?
Aynen. İklim yasasını şey yapacaksanız konuşalım.
Yok. Şu an seçim anketi.
Aa, niye? Seçim boş ver. Ben iklim yasasıyla konuşalım.
Tamam. Sonra denk gelirse
Seçim, hiçbirisini sevmiyorum. Siyasetçilerin hepsi benim için çöp. Tamam. Hadi kolay gelsin.
Ablam merhaba. İmamoğlu mu Hakan Fidan mı diye soruyoruz. Var mı adayımız?
Hakan Fidan.
Arkadaşlar merhaba, size soralım çok kısa. İmamoğlu mu Hakan Fidan mı?
Abi bize sorma, boş ver ya.
Bakma bizi diyor. Merhaba, size soralım.